E, hep hazır lafını kullanıyor. Hazırdık. Evet. Murat, Akar'ı dinlediğimizde Savunma Bakanı e, hep hazır lafını kullanıyor. Hazırdık, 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 hazırdık. Ama bu cümlelerden sonra sanki ama geliyor. Yani hazırdık ama.
O amayı bize söyletmek istiyor Sayın Savunma Bakanı. Yani diyor ki ben hazır, ben her türlü hazırlığımı yaptım diyor. Kendisi Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinde de var, dakika dakika dökümünü yapmış. Ya diyor ki Mamak'taki işte afetle mücadele arama kurtarma ekibini hazır Etimesgut askeri havaalanında hazır ettik diyor. E peki onun hazır ettik dediği saatle hareket ettik dediği saat arasında bir bakıyorsunuz ciddi bir fark var. Çünkü ne bakılmış? AFAD beklenmiş. AFAD'dan haber beklenmiş. Peki buradaki soru şu. Milli Savunma Bakanı inisiyatif kullanamaz mıydı? Kullanabil, bence kullanabilirdi. Yani orada öyle bir şey var ki Milli Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinde var. Diyor ki AFAD'ın yönlendirmesiyle üç adet A dört yüz M, işte o ağır nakliye uçakları Kayseri'den Ankara, İstanbul, İzmir'e hareket etti. Ya AFAD'ın o sırada afetlere müdahale biriminin başında işte hep eleştirilen ilahiyat profesörü İsmail Palakoğlu var. Yani o mu şey yaptı, aldı eline, ya buraya C yüz otuz nakliye uçağı mı gönderelim? Yok yok, en iyisi A dört yüz gönderelim. Söyleyin askere gönder. Böyle mi? Böyle değil tabii ki. Yani bu her şeyi tek başına Cumhurbaşkanı'nın karar verdiği sürecin, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle geçtiğimiz bu mevcut anayasadaki sistemin getirdiği bir tür çürüme bu. Her şeyin talimatını en ince ayrıntısına kadar bekleme. Yani şimdi tamam işte altıncı kolordu var, sekizinci kolordu var filan, bir yandan terörle mücadele veriliyor Suriye'de, değil mi? Hani bütün askerler hazır kıta beklemiyor yani şeyde, ama yapılabilecek olanlar, yani şeye bakıyorsunuz işte yine Sayın Hulusi Akar'ın şeyine, açıklamalarına, çok güzel. Deniz koridoru kurulmuş, hava koridoru kurulmuş, nakliye şeyleri yapılmış. Vatandaşın şikayeti o değil ki. Vatandaş yani niye sen frikateynleri ve helikopterleri seferber etmedin demiyor ki, ya benim enkazımı bir an önce kaldıracak yetenekli kol gücü, eğitimli, disiplinli kol gücü yok diyor.
Ben o Murat Bey şey için soruyorum. Ben de hani o açıklamasını dinleyince öyle düşündüm ama yanlış mı anladım? Siz açıyorsunuz konuyu diye şey olmak için. Şu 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 uzun uzun açıkladı Hulusi Akar. Şu şu hazırdı, bu bu hazırdı, bu bu.
Evet.
Tam hazırdın da yani hazırdın sadece sahada değildi. Ben onu anladım Sayın Akar'ın açıklamasından.
İşte
Aynı soruyu sordum.
yani Milli Savunma Bakanı
Hazırdın ama diye sordum.
Ha yani.
amayı bize söyletmeye çalışıyor.
Sen soruyu kaçırdın.
Yani bize söyletmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi burada başka bir şey daha var. Yani e, İki gün, yani ilk iki gün. E, olağanüstü hal ikinci günün akşam saatlerinde ilan edildi değil mi? Sayın Cumhurbaşkanı tarafından.
Öyle öyle. Öyle Murat.
Şimdi olağanüstü hal ilan edilmeden önce, hani ondan sonra asker gelmeye başladı enkaz başına. Olağanüstü hal ilanıyla hiçbir alakası yok ki bunun. Valilerin yetkisi yok mu?
Var.
Var. Kendi il sınırları içinde valilerin sadece askeri değil, asker, polis, sağlık personeli, itfaiye, her neyse her şey. Yani daha önce de konuştuk bunu. Ee, şeyin e, Cumhurbaşkanını temsil eden iki makam var Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde. Biri büyükelçiler, biri valiler. Valilerin kendi il sınırları içinde Cumhurbaşkanı yetkilerini kullanma hakları var. Kullanmışlar mı? Hayır. Hatta Cumhurbaşkanı arıyor valiyi, hangi valiydi Deniz sen örnek verdi?
Adıyaman.
Adıyaman valisi.
Adıyaman valisi. Arıyor, e, bilgi soruyor Cumhurbaşkanı. Aman e, yani kötülüğü göstermemek. Çünkü hani kötülüğü gösterirse ya depremi sen yapmamışsın ki deprem olmuş işte. Ama onu bile küçük göstermeye çalışıyor ki.
Murat çok önemli bir şey söylüyor.
Evet.
Az önce de ben yine hatırlattım. Deniz geçen hafta söyledi. Adıyaman valisini arıyor ve bir daha da dönmüyor. Adıyaman valisini de sinirleniyor hatta, değil mi bildiğim kadarıyla?
Abi M Y K toplantısında derhal bu valiyi e, alın diyor.
M Y K topla. Derhal bu valiyi alın. Şimdi ne zaman yapıyor bunu? Sabah saatlerinde değil mi? Adıyaman valisini arıyor. altı Şubat sab- işte sabah namazından sonra altı Şubat sabahı.
Sabah namazından sonra.
Ya iş dönüyor dolaşıyor altı Şubat sabahına geliyor.
Evet.
Yani asker meselesinde de vali meselesinde de altı Şubat sabahı sabah namazından sonra Cumhurbaşkanı'nın yaptığı bir takım telefon konuşmalarına geliyor Murat.
Evet. Evet, şimdi e,
Akar gelip gelip konuşup konuşup yutkunuyor.
Akar, Akar'ın bu Akar'ın bu açıklamasına kadar ne biliniyordu? İşte sabah namazına kadar ki Ankara'da sabah namazı saati işte bugünlerde yediye doğru falan oluyor. Ee, o zamana kadar işte Cumhurbaşkanı'nı rahatsız etmeyelim, e, şey yapmayalım deniyordu. Halbuki öyle bir şey olmadığı e, Savunma Bakanı'nın açıklamasıyla ortaya çıktı.
Hı hı.
Kendisi diyor ki ben beşi on geçe aradım, bilgiyi verdim. Doğru mu? Öyle diyor.